Benim adım
Ali İsmail Korkmaz. 19 yaşındayım. Sivil görünümlü bazı adamlar üzerime sopalarla saldırıp başıma ve vücuduma vurdular. Hastaneye gittim. Önce karakola git, ifade ver dediler. Olaydan 20 saat sonra fenalaşınca hastaneye kaldırıldım. Beyin kanaması geçiriyordum. Çok geç kalınmıştı. 38 gün komada kaldım. Kurtulamadım. Saldırının görüntüleri polise verildi. Ama o görüntülerde saldırıya uğradığım dakikalar birileri tarafından silinmişti. Benim adım Ali İsmail Korkmaz. 2 Haziran'da saldırıya uğradım. 10 Temmuz'da kalbim durdu.
Katillerim aranızda dolaşıyor. Benim adım
Ali İsmail Korkmaz. Kalbim durdu.
Katillerim aranızda dolaşıyor. Benim adım
Ali İsmail Korkmaz.
Katillerim aranızda dolaşıyor. Benim adım
Ali İsmail Korkmaz.
Katillerim aranızda dolaşıyor. Benim adım
Ali İsmail Korkmaz.
Katillerim aranızda dolaşıyor. Benim adım
Ali İsmail Korkmaz.